Türk Eczacıları Birliği Gençlik Komisyonu Çalıştayı 12-13 Ekim tarihlerinde Ankara'da yapıldı. Çalıştay, Türkiye'den ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden 100'ü aşkın Eczacılık Fakültesi öğrencisinin katılımıyla gerçekleşti. Çalıştay, Türk Eczacıları Birliği Başkanı Eczacı Erdoğan Çolak'ın açılış konuşmasıyla başladı.
Şimdi ülkemizin dört bir yanından geldiniz. Sizlerle daha önce bir araya geldik. Biliyorsunuz bir çalıştay yaptık. O çalıştayın sonucunda bir gençlik komisyonu ortaya çıktı. Onlar da sizler için, mesleğimiz için bir şeyler yapmaya çalışıyorlar ellerinden geldiğince. Güzel şeyler olduğunu düşünüyorlar. Tabii bunların güzel olduğu fikri sizin de aynı duyguyu paylaşmanızla mümkün. Arkadaşlarımızı daha çok motive etmenizle mümkün ve onları yönlendirmenizle mümkün. Çok daha güzel şeyleri birlikte başarabiliriz. Onun için bir araya geliyoruz. Ben gerçekten sizlerle birlikte olmaktan, aynı havayı teneffüs etmekten çok büyük bir keyif ve mutluluk duyuyorum. Çünkü gençliğin dinamizmini, heyecanını ve coşkusunu hissediyorum orada.
Çolak yaptığı konuşmada eczacılık fakültelerinin durumu, etik eczacılığın önemi, dünyada değişen eğitim trendleri ve yardımcı eczacılık konularına değindi.
Birinci kural bu. Vatandaşın çıkarını koruyacağız. Onun için doğru ilacı doğru zamanda, doğru biçimde, doğru dozda vereceğiz ve takip edeceğiz.
Çalıştay'da Türk Eczacıları Birliği Gençlik Komisyonu Başkanı Eczacı Tutku Çetin, Türk Eczacıları Birliği Gençlik Komisyonu Öğrenci Değişim Sorumlusu Çağrı Necdet Çağdaş ve Türk Eczacıları Birliği Gençlik Komisyonu Yurtdışı İletişim Sorumlusu Tuna Çelik çalışmalarına ilişkin sunumlar yaptı.
Bugün asıl anlatacağımız şey Arjantin'deydik bu yaz. IPSF'in Dünya Kongresi'nde. Orada neler yaptık asıl onu konuşacağız ama ondan önce kısa bir SEP ve IPSF'in tanıtımını yapacağız.
Çalıştay'ın ikinci oturumu sosyal program ve proje atölyesiyle devam etti.
Evet Buse.
Şimdi nasıl olur bilmiyorum ama geçmiş olsun desek şöyle bastırarak, vurgulayarak.
Tamam, geçmiş olsun de.
Evet, geçmiş olsun.
Delegeler Çalıştay'ın ikinci gününde görevli oldukları birimlere göre gruplara ayrılarak bugüne dek yapılan ve ileride yapılacak projeler hakkında fikir alışverişinde bulundu. 2019 yılında yapılması planlanan Türk Eczacıları Birliği Gençlik Komisyonu Öğrenci Kongresi'ne ilişkin görüş ve önerilerin sunulmasının ardından Çalıştay sona erdi.